Öte kor benim. Mevlana'dan aşkı anlatan benim. Şems olup Mevlana'yı yandıran benim. Bedensizim, dilsizim, cisimsizim. Akılsızım, beyinsizim, cinssizim. Cinsiyetten öte canda ruh sizim. Ruhun ruhullahı olan hu benim. Namını göklere yazdıran benim. Gökte Ahmet, yerde Muhammed benim. Ali, Mürteza, Zülfikar benim. Ali'nin sırtında o hançer benim. Beş paraya satılan Yusuf benim. Yusuf'a atılan iftira benim. Adem'i en güzel iki surette iki elimle yaradan hay benim. Ne deliyim, ne veliyim, ben bilmem neyim. Mevlana'dan üfleyen o ney benim. Kargıdaki üflenen nefes benim, üflenen o nefesi kesen benim. Siz bakmayın benim türlü işime. Bazen hiçbir şey gelmiyor işime. Ana